Gelem.
Otur. Otur.
Bak bana elim kaldırmayasın. Sana bir şey de diyemem. Giderim kendimi camdan aşağı atarım.
1, 2, 3,
Ha.
1,
Siz tabii hep devlet babaya alışmışsınız.
2, 3, 4 und 5.
Bir de devlet anayı görün bakalım.
1, 2, 3,
Merhamet değilsin. Şefkat değilsin.
3, 4 und 5.
Affederim değilsin. Leyla Savcı Hanım, sen kendini sıkıntıya sokma. Ne gerekirse hukuku sen bizden iyi bilirsin.
Ja,
Kağıdı doldur, biz altına imzayı basarız. 5 sene, 10 sene, 30 sene. Müebbet müebbet fark etmez.
Und das ist meine Name.
Efendim, arkadaşlar anons ettiler. Polat Alemdar'ın tedavisi tamamlanmış, buraya geliyorlarmış.
Allah Allah. Niye gelmiş ki? Kardeş, o şey etmişten mi gelmiş yoksa şey etmemişten mi gelmiş? Gerçi şeyini şey edemezse gelemez ki.
Aber bu şey
Değil mi savcı hanım?
böyle ve böyle bu
Ne diyorsunuz Azam?
Şimdi ben konuşayım.
gelecek.
Ersoy'a. Ki.